Ya leyteni küntü turaba. Ah keşke ben toprak olaydım diyor. Niçin? Görüyor ki hayvanlar toprak oldu. Birbirinden hakları alındı, kısas yapıldı. Boynuzsuz koyunun hakkı boynuzludan alındı. Boynuz ona takıldı. Tosla buna bakalım. Toslattılar ona. Ödeştiniz tamam. Bütün hayvanlara kûni turaba, toprak olun buyuruldu. Kafirler de bunu seyrederken dediler ki ah biz de toprak olaydık. Ne demek? Keşke dünyada hayvan olaydık. Çünkü insan olduk, profesör olduk, doçent olduk, filozof olduk, mühendis olduk, mimar olduk, cumhurbaşkanı olduk, başbakan olduk. Öyle ya, dünyada bu kadar ülkelerin cumhurbaşkanları var. Gavur. Bu kadar başbakan olan adamlar var. Bakan olan adamlar var. Dinsiz, kitapsız. Tabii bizdekiler Müslüman da. Ama şimdi bütün dünyadaki reisler, vekiller, bakanlar bunlar Müslüman mıdır? Çoğu ülkeler gavur. Şimdi bu adam yarın ahirette hayvanların toprak olduğunu gördüğünde ne diyecek? Ya ben dünyada niye bakan oldum ya? Ben eşek çobanı bile olamam ya. Ben keşke eşek olaydım, domuz olaydım diyecek. Niye? Bakıyorsun, gavurlar zaten domuza bayılıyorlar, yiyorlar da. Hani bize göre konuşuyorum. Şimdi ikrah ettiğin, nefret ettiğin, ne bileyim gördüğünde midem ayağa kalkan, efendim havaya kalkan, kusman gelen en necis bir rezalet bir tipteki, şekildeki bir hayvan toprak oluyor. Yani cezadan kurtuluyor. Azaptan yırtıyor. Niye azap çeksin hayvanda? Birbirine yaptığı haksızlığı ödeşir. Ama ben neyim? O sayın bakanım, sayın vekilim, dünyada bir hürmetler, bir izzetler, sayın müdürüm falan çoktur bu. Bizim Türklerde çok, bürokrasiye çok önem verirler. Bürokratlara çok itibar verirler. Böyle. Adam 40 sene evvelki bakan hala sayın bakanım derler ona. Ondan sonra bir de geldi ahirete baksın, yürü cehenneme diyorlar adama. Adam diyor ulan ben bakan olacak, vekil olacak adam mıymışım ya? Ben hayvan olaymışım da. Hayvan toprak oldu en azından kurtuldu. Ben şimdi nasıl yırtacağım diyor. Amme suresinin son ayeti bundan bahsediyor. Kafirler hakkında konuşuyorum tabii. Ve yekulul kafiru ya leyteni kuntu turab. Müslümana lafım yok. Müslüman hayvan olmak niye istesin? Ama gavur hayvan olmaya özenecek. Dünyada adam beğenmiyordu, orada hayvan olmaya heves edecek. Çünkü helakim neredesin gel, ölümüm neredesin gel. Hayvanlar bile toprak oldu, kurtuldu, biz çekeceğiz. Mevla'dan cevap gelecek. La ted'u'l yevme suburan vahiden. La ted'u, çağırmayın, bağırmayın. El yevme bugün suburan vahiden. Öyle bir kere ölüm neredesin işte, ya Rabbi beni yok et falan. Bırak bu numaraları buyuracak. Ve de'u suburan kesira. Daha çok bağırırsınız. Çok bağırın, çok. 1000 sene bağıracak. 1000 sene öldür beni diye. Cevap bile verilmeyecek. Çıt yok. Ya Rabbi su diyecek. 1000 senede ondan sonra ne suyu Allah size suyu, ekmeği, yemeği haram etti buyurulacak. 1000 sene bağırıyor adam. Ya senin şurada yaşayacağın 50-60 senenin bir, efendim kaç katı? 10 katı, 15 katı.
Hayatının 15-20 katı bağırttıracaklar da seni. Cevap bile vermeyecekler. Kimse duymayacak seni. Şimdi ezanı duyuyor muydun? Camiye gidiyor muydun? Rabbin çağırdığında icabet ediyor muydun? He? Ramazan geldi senin neyine? Helal haram dümdüz gittin. Allah dinledi mi sen? Şimdi diyor ki Mevla soruyor. Kul ezâlike hayrun. Ey Habibim söyle ki benim kullarıma uyar ki, uyandır ki. Ya bu cehennem mi daha hayırlı? Cehennemde hayır olur mu? Ama Mevla kıyas yaptırıyor sana. Ya bu ateşler, bu azaplar, bu belalar daha hayırlı. Em cennetül huldilleti u'idel muttakun. Şimdi biraz devam edeceğiz. Şeye başlayamadım. Takva sahiplerine vaat edilen ebedi cennetler mi daha hayırlı? Ebedi sonsuz cennette, diz boyu nimetler içinde, ölümsüz, efendim hastalıksız, kedersiz, ihtiyarlıksız, acziyetsiz, efendim, dertsiz, kedersiz bir sonsuz hayat mı daha iyi? Yoksa bu azaplara düşmek mi daha iyi? Seçiminizi burada yapıyorsunuz Mevla buyuruyor.